Abi ciddi anlamda şaşırıyorum. Yahu her sene bu diyaloğu yaşıyoruz, bu rezaleti yaşıyoruz. on birinci sınıftan on ikinci sınıfa geçen öğrencilerin bariz böyle somut yaptığı hatalar var ki artık e, buna ciddi anlamda yorulduğumuz için gülesimiz geliyor ha. Bir buçuk milyon öğrenci, en az bir buçuk milyon öğrenci her sene bıkmadan, yılmadan, usanmadan aynı hatayı yapıyor. Şu dört başlıkta bariz hataları yapıyorsunuz. on birinci sınıftan on ikinci sınıfa geçen can öğrenciler. Ne olur bu videoyu dinle ya. Bir dinle. Reklamı cartı curtu yok. Abim önemli diyorum. Yapma bu hataları diyorum. Yahu bu videoyu izledikten sonra eğer zihninde bir şeyler şekillenmezse yaz yorumlar kısmına. Hocam bu dediklerinize ikna olmadım yaz. Ya da hocam Allah versin. Zaten ne yapacağımı şaşırdım. Hepten şaşırdım. Yahu ne yazıyorsan yaz ama lütfen bu videoyu çok çok iyi izle. Dört başlıkta on birinci sınıftan on ikinci sınıfa geçen öğrencilerin ana gündem maddesini açıklıyorum. Burayı çok iyi dinliyorsun. Evet, birinci başlığımız, en baba başlığımız. Dershane mi, koçluk mu? Bunu çeşitlendirebiliriz. Dershane mi, özel okul mu? Hadi bu başlığı daha ekledim. Bir kere dershane mi, özel okul mu kısmına da geleyim. Ben on ikinci sınıfa geçen öğrencilerde sırf netlerimi artacağım, arttıracağım ve daha başarılı olacağım diye özel okulları asla ama asla önermiyorum. Olur mu yahu bu enflasyonda bu iş? Yılda yüz bin vereceksin sırf senin notların yükselsin diye. Ya da T Y T'de, A Y T netlerin bir gıdım artacak diye. Öyle bir dünya var mı ya? yüz bin, yüz elli binle neler yapılmaz ki? Sakın bu hataya düşme diyorum. Bu yüzden özel okula mı geçmeliyim acaba başlığına büyük bir çarpı işareti atıyorum. Şimdi gelelim dershane mi, koçluk mu? E biliyorsunuz ki son zamanlarda öğrenci koçluğu yapan o kadar yer arttı ki aman Allah'ım artık bana gına geldi. Yahu biz biliyorsunuz ki öğrenci koçluğu eğitimi veren bir firmayız da aynı zamanda. Eğitmenlere öğrenci koçluğu nasıl yapıldığını adım adım anlatıyor. Bize şu taleple bile gelen oldu. on sekiz yaşıma yeni gireceğim. Acaba koçluk yapabilir miyim? on sekiz yaşıma yeni gireceğim. Acaba bu belgeyi alırsam bu iş tamam mıdır? Nereye tamam kardeş? Nereye? Yahu bu iş bu kadar basit mi ya? Koçluk işi vebal iştir ve asla ama asla öğrencilerin tek eline bırakılmayacak gibi önemli bir iştir. Koçluk işi eğitimcilerin işidir kardeşim. Bu yüzden dershane mi koçluk mu aşamasından öncesinde nasıl bir koçluğu da tanımlamak istedim sizlere. Bu açıklamayı yaptıktan sonra yani kurs mu koçluk muyu açıklayabilirim. Bir kere on ikinci sınıf öğrencisiniz ya. E haliyle nereye gideceksiniz? Okula gideceksiniz. O okulda size küçük bir ayrıntı vereyim. Okula gittiğinizde bir kere günleriniz tıkış tıkış birbirine giriyor. Okul artı kursa gidip üstüne de koçluk almaya kalkarsanız o koçunuz açık ve net bir şekilde söylüyorum size çok da faydalı olamaz. Yahu niye faydalı olamasın? Mentörlük yapabilir ama planlama için çok da vaktiniz yok. Niye çok da vaktiniz yok? Yahu düşünsene, sabah sekizden zaten dörde beşe kadar okuldasın. E, cumartesi pazar gününde dershaneye gitti.
Hatta ve hatta okuldan sonra bazen dershane etütleri de oluyor. E koçun sana koçluk yapabilmesi için ya da ekstradan verimli çalışabilmeni sağlayabilmesi için ne kadarlık bir boş vaktin kalıyor düşünsene. Bence pek kalmıyor. Pek kalmadığı için de koçun sana çok fazla faydası olmaz. E peki tekrar bu soruyu soralım. Kurs mu, koçluk mu? Kesinlikle ama kesinlikle. Biz firma olarak bunu yıllardır görüyoruz. Okul artı koçluk denklemi çok daha sağlam bir denkliktir. Ya koçluk firmasısın ya. Allah salla gitsin. Bak tüm samimiyetimle bunu söylüyorum. Bunun için değil. Aha da bak şurada. Şurada ne yazıyor? on iki il on dört tane şube. Ve bu şubelerimizin birçoğu aynı zamanda kurs merkezi. Yahu zaten ben kurs merkezi firmasıyım. Bunun yanında koçluk da veriyorum. Ama şu denklemi bizim firmalarımızda çok iyi yerine getirdiğimin taahhütünü verebilirim sizlere. Koçluk merkezli bir kurs size inanılmaz faydalı olacaktır. Ha kursa gitmeseniz daha yine koçluk merkezli bir ilerleme çok çok işinize yarayacaktır. Bunun sonuçlarını yıllardır görüyoruz ve yıllardır bu işin de verimini almaktayız. Aslında burada söyleyebileceğim birçok şey var ama uzatmayayım. Bizler nasıl koçluk yapıyoruzla ilgili bir videoda çekeceğim. Bak bunu göreceksiniz nasıl yapıldığını. Şimdi ikinci başlığımıza geçelim. Evet, ne zaman başlamalıyım? Aha da bugün. Bunun net cümlesi bu. Bu videoyu izliyorsun da aha da bugün diyorum sana. Ekstrası yok. Yani şunu sana diyemem. Ya bir dinlen, bir kafanı top. Bir ne bileyim, bir böyle yaylan tatiline git, şunu yap, bunu yap. Ondan sonra mis gibi başlarsın. Bunu ancak ara sınıflar için söylerim. Bak ara sınıflar diyorum. Sen artık ara sınıf değilsin. on ikinci sınıfsın artık. Ve senin hedefin büyük ihtimal derece. E dereceye girmek istiyorsan üç buçuk milyon öğrenciye fark atacaksın. üç buçuk milyon öğrenciye yatarak fark atılmaz. Ben yaz tatilimi yapayım, Eylül'de herkes gibi dershaneye giderek başlayayım. Olmaz, böyle bir dünya artık yok. Biz de onuncu sınıftan beri koçluk alıp Y K S'ye hazırlananlar varken bu sistemde olmaz. Bu yüzden aha da şimdi diyorum. Özeti bu cümlede. Üçüncü başlığımız ise tüm derslere aynı anda mı başlamalıyım? Maalesef birçok öğrenci bu yanlışa düşüyor. T Y T derslerini alıyor, A Y T derslerini alıyor. Hurra, hepsini aynı anda çalışıyor. Nereye çalışıyorsun kardeş? Nereye, nereye? Nereye gidiyor? Tüm dersler aynı anda çalışmak demek ne demektir kardeş? Hele bir paragrafını, Türkçeni bir hallet. T Y T matematiğini hallet. T Y T kısmını bir hallet. Eyvallah, bunlardan orta düzeysen A Y T matematiğe başlayabilirsin. Ama T Y T fiziğin hala bitmemiş. T Y T kimyan biyolojin bitmemiş. Nereye A Y T'ye geçiş yapıyorsun? A Y T'ye geçişler ancak ve ancak ancak ve ancak A Y T matematik için olabilir. O da cebir matematiğini bitirdiysen. Ekstradan fen bilimleri, A Y T fen bilimlerine sakın ha T Y T'yi bitirmeden geçeyim deme. Zamanın boşa gider. Ha T M C'ler için söyleyelim. Edebiyata geçebilirsin, hiçbir sıkıntı yok. Mis gibi. T Y T matematikten benim tavsiyem bir problemleri de bitir, bitirmeye yakın ol. Ondan sonra A Y T matematiğe geç. Edebiyat için dediğim gibi hiçbir şey beklemene gerek. Hurra başla.
Başlayabilirsin. Şimdi gelelim diğer önemli sorumuza. Bu soru bizlere on ikinci sınıfa geçen öğrenciler için çokça geliyor. Açık öğretime geçmeli miyim? Bunun cevabı artık net kardeşim. Eğer plan ve programını yapabiliyorsan ve bir devlet okuluna gidip o devlet okulunda ders çalışmalarından istediğin verimi alamıyorsan, ki bu olabiliyor. Bazıları bu şekilde yaklaşıyor. Ne yani devlet okullarını küçümsüyor musun? Yahu küçümsemekten değil. Bazen bazı devlet okullarının on ikinci sınıfı vallahi tımarhane gibi. Yahu bırak orayı, ders dinlemeyi, yemin ederim öğrenci zaten zor billah orayı bitiriyor ya. Ahlak bozulması olmaması en büyük aslında Y K S başarısı olarak bile değerlendirilebilir. Böyle bir eğer lisedeyseniz, devlet okulundaysanız ve plan programınızı kendiniz yapabileceksiniz. Durmadan bakın, arkanıza bile bakmadan kaçıp açık öğretime gidin. Bu kadar netim ha. Ama gittiğiniz okul proje okuluysa ve nitelikli bir okulsa ve on ikinci sınıfta Y K S plan programı uygulanacaksa, D Y K kurslarıyla bu destekleniyorsa, açık öğretime gitme yerine gidip ne yapacaksın? Zorun mu var kendine kardeşim? Zaten mis gibi bir liseye gitmişsin. Zorun mu var diyorum. Ne açık öğretimden bahsediyorsun? Bu yüzden açık öğretime gitmenin aslında iki önemli kriteri var. Bir, gittiğiniz lise eğer devlet okuluysa ve verim almıyorsanız açık öğretim olabilir. İkinci şartı, ikinci önemli şartı kendi plan programınızı yapabilecekseniz ya da bir koç ile ilerleyecekseniz. Eyvallah, açık öğretimi destekliyorum. Ama bunun haricinde sakın ha diyorum. Bu dört önemli başlıkta elimizden geldikçe on birinci sınıftan on ikinci sınıfa geçen can öğrencileri bilgilendirmek istedim. Bu videonun daha fazla bir kitleye ulaşabilmesi için yapman gerekeni biliyorsun. Lütfen ama lütfen paylaş. Ha hocam bu bilgileri benden başka kimse öğrenmesin de diyorsan, saklıyorsan ve paylaşmıyorsan, E bir zahmet abone ol. Bir zahmet abone ol. Buna benzer çokça videomuz gelecek, emin ol. O halde can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selametle kalın, kendinize çok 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 iyi bakın.